Çok kıymetli takipçilerim, bir ayet, bir hadis kanalıma hoş geldiniz. Cenab-ı Hak Rum suresi 21. ayet-i kerimede mealen, kendileriyle huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi de onun varlığının ve kudretinin delillerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cabir bin Abdullah'tan nakledildiğine göre bir konuşmasında insanlara şöyle seslenmişti. Kadınlar konusunda Allah'tan sakının. Ona hesap vereceğinizi unutmayın. Çünkü siz kadınları Allah'ın emaneti olarak aldınız ve Allah'ın adıyla nikah kıyarak onları kendinize helal kıldınız. Duamız şu olsun: ey Rabbimiz ve ey her şeyin Rabbi, beni ve ailemi dünya ve ahirette her an sana ihlasla bağlı kıl. Ey yücelik ve ikram sahibi sensin. Amin. Huzurlu günler diliyorum.